Koltukta gördüğünüz üzere ya yıllar önceden kalma lekeler var. Hani böyle ayran lekesi, ne bileyim toz lekesi, bilmem şey.
Bugün onları deneyeceğiz. Bakacağız hani ne kadar etkili.
Elimizdeki nano temizleyici, burada kirlerin çıkmasına bakacağız. Nano temizleyici.
Şimdi başlıyoruz.
Göründüğü gibi sıkıldığı zaman dahi etkisini gösteriyor, daha silmeden bile.
Komple yapacağız. Biraz uzun sürecek. Önce emecek. Biraz emdi arkadaşlar. Şimdi birazdan başlıyoruz. Bu taraflardan başlayalım.
Göründüğü gibi koltuk tertemiz oldu.
Çok yıllandığı için azıcık daha sıkıyorum. Az kaldı zaten.
Şuradaki lekeden zaten eser kalmadı.
Aynen. Çünkü uzun zamandır çıkarmaya çalışmıştım. O zaman çıkaramamıştım. Kılıfın altında duruyordu öyle. Kılıfı söktükten sonra da en iyi malzemeyle elimdeki onunla test yapıyoruz. Şimdi göreceğiz. Şunu hafiften bir, zaten iz kalmadı şu an gözüken.
Göründüğü gibi izden eser yok. Hani buradaki kirlere bakıyoruz. Hani burada da kir kalmadı yani.
Maşallah tertemiz. Gerçekten güzel. Hiçbir şey kalmadı. Bu yaklaşık 7-8 senelik,
Bir kir.
aynen 7-8 senelik bir kir.
Yani resmen <laughs> koltukla bütünleşmişti artık.
Hani çıkaramıyorum diye uğraşmamıştım açıkçası. Şimdi bir deneyelim dedik. Hem ürünümüzü tanıtıyoruz. Ama gayet de güzel. Şimdi birazcık kurusun. Göreceğiz şimdi farkı. Zaten eskisiyle yeni farkı görmüşsünüzdür. Eski haline zaten fotoğraf olarak da atacağız inşallah. Gayet güzel. Şimdi azıcık kurusun. Bir dakika. Evet. Gerçekten iz kalmadı şu an. Kuru bezle
Göründüğü gibi her yeri gösterelim.
siliyoruz bir kere daha. Gördüğünüz üzere hiçbir iz yok. Şu an hala köpüklü olduğu için onun izi. Gerçekten güzel. 7-8 senelik izi çıkarttı şu an. Sıkıyoruz. Biraz kuruyor, emiyor. Çözmeye başlıyor. Ondan sonra gayet güzel.